Merhaba arkadaşlar, Karlar Ülkesi Almina ve Dilara'nın kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün böyle Chelsea'nin karavanını açacağız.
Ay evet, çok güzel değil mi? Karavan evi. Ee, bu gördüğünüz Chelsea'nin karavanı. Bununla tatile gidiyor. Çok güzel. Onun içerisinde yatak var, e, mutfağı var, her şey var.
Evet.
Bir de çok güzel arabası var değil mi?
Evet bak.
Almina bir çevir arkasını, bak o kenarından. Bak arkasında gözüküyor neler var içerisinde.
Bakın. Arabası var. Bakın burada böyle yatağı var. İki katlı hem de merdiveni bile var. Bakın mutfak, lavabo var buradan. Böyle bunu ben anlayamadım.
Ocak galiba o.
Ee, tavaya benziyor.
Evet ocak, ocak tamam evet. Ocağı var tabii ki, yemek yiyecek tatilde.
Evet.
Değil mi?
Bakın arabaya bakın, bagajı açılıyor, içine eşya koyuyor.
Aa süper. Birazdan arabasını da açacağız zaten değil mi?
Evet, bakın köpekleri var. Onun böyle kapısı var geçmek için böyle.
Bir gösterelim mi yakında?
Evet.
Dur bir dakika. Bak şöyle. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, size şöyle bir önünü göstereyim.
Göster bak.
Şöyle bir tane içinde böyle bir şey var. İçinde böyle bir tane poşet var. Onun içinde onun böyle bir tane eşyaları var.
<laughs>
Evet, buldum.
Hmm. Bir açalım mı isterseniz? Önce isterseniz arabayı al Almina.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın açtım. Bakın burada köpek var.
Şimdi onun kağıdını da çıkar. Ben sana yardım ettim ya, yırttık, sonra bunu da çıkarttık, karavanı da. Onu da birazdan Dilara açacak.
Evet. Evet arkadaşlar, bunu size nasıl açıldığını göstereyim. Şimdi buradaki sarı şeyi böyle yukarı çevireceğiz. O zaman bunun böyle parçaları çıkacak.
Tamam. Dur önce bir e, Almina bir göstersin arabayı güzelce.
Bakın arkadaşlar, bir tane köpek ve gitar çıktı içinden. Bakın bir tane çantası. Bakın açılabiliyor şöyle. Açayım tabii. Şurada kilidi var, onu açmak lazım. Bakın.
Evet, onu koyuyor değil mi arabanın arkasına?
Evet.
Çantasını koyup gidiyor.
Evet. Bakın burada böyle yemek takmış. Çubuklarda yemek var böyle. Ve şimdi sıra en güzel şeyde. Ve arabamız.
<laughs> Ay çok güzel.
Gördünüz mü?
Bir bebek e, çıkıyor mu Chelsea? Kalkıyor değil mi? Onu bir göster bize yakından.
Açtım. Bakın arkadaşlar, Chelsea'yi çıkardım. Böyle elbisesi var. Eteği böyle çıkabiliyor.
Chelsea çok tatlı bir bebek.
Sarı saçları var.
Ayakkabıları da çok güzel değil mi? Rengi pembe.
Evet.
Ee, bir tane arabanın içerisinde bir parça daha düşmüş. O ne?
Aha, içinden böyle az önce gösterdiğimiz. Ben bunu anlamadım. Bardak gibi bir şey.
Bir arabanın arkası açılıyor mu Almina?
Evet.
Hani çantasını koyuyordu ya. Çek gücün yetmedi mi?
<laughs> Sıkış. Evet arkadaşlar, açıyorum. Bakın içine.
Evet, oraya çantasını koyuyor değil mi? Malzemelerini koyacak.
Evet.
Sonra karavanı da oraya takıyor. Arkasında takacak bir yer var.
Evet, karavanı böyle takıyor, arkasından gidiyor.
Birazdan takarız. Ee, sen şimdi oyuncakları biraz kenara çek Almina. Karavanı da bize Dilara açacak. Dilara hadi bize göster bakalım nasıl açacağım? Şuradan kenardan değil mi?
Şimdi şöyle,
Oo, ne kadar çok şey çıktı ama bize bu tarafa döndürür misin anneciğim? Dilara çok heyecanlandı.
şöyle burada bir tane perde var.
İçinden malzemeler çıktı. Bak ben bana bir ver Dilara.
Aa bakın.
Bak burada ranzası var.
Stickerlar.
Ben göstereyim, Dilara kendi görmek istiyor. Kendine çeviriyor sürekli. Burada ranzası var. Ay çok güzel. Ee, bebeğe verir misin?
Stickerlar.
Onları da birazdan yapıştırırız. Bak bebek böyle Chelsea yatacak istediği zaman. Hem de iki tane isterse biliyor musunuz? Arkadaşını da davet edebilir. Karavanıyla gezmeye.
İşte arkadaş.
Ee, bu tarafta mutfağı vardı.
İşte verdiler.
Şöyle. Burada tabii aksesuarları var. Onları takacağız değil mi?
Stickerlar.
Evet, onları da takarız birazdan. Aslında çok güzel bir oyuncak. Bakalım bu ne? Resimde gördüğümüz masası. Evet arkadaşlar, böyle Chelsea'nin evini e, yerleştirdik, açtık. Bakın şöyle e, yapıştırdık. Merdivenini taktık. Çok güzel oldu. Diğerlerini de buraya koyduk. Tabureler. Ateş yakıyorlar. Diğer tabure nerede kızlar? İki taneydi.
Başka tabure yok.
Vardı.
Ha evet, bir tanesi.
Evet, burada Chelsea'nin arabası böyle. Aslında çok kaliteli güzel bir araba. Arkasına dediğimiz gibi eşyalarını koyup gidebiliyor. Bir de şeyi gösterelim kızlar. E, karavanı kapatalım. Nasıl arkasına takıyor, götürüyor. Karavanını bir götür, gösterelim mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bakın bunu böyle kapatıyoruz ki giderken burası açılmasın. Bakın burayı böyle kapatıyoruz.
Hı hı, mutlaka kilitleyelim değil mi?
Evet.
Yoksa giderken açılır. Burası karavanın kapısı, mor olan yer.
Evet arkadaşlar, kapattım. Bakın burada böyle bir şey var. Şimdi bunu böyle buraya kaldırıyorum.
Takılıyor oraya değil mi araba? Arabada da bir aparat var. Evet, taktın.
Evet, bakın böyle gidiyoruz.
Aa, çok güzel. Biraz götürsene, gidiyor. Hı hı.
Bakın böyle gidebiliyoruz.
Arkadaşlar ben kendime kemer çalacağım.
<laughs> Gitar. Biraz indir ama elini. Çok güzel gidiyor değil mi? Bak bununla her yere gidebilir Chelsea. Anne, senin elindeki ne?
Bakın böyle.
Aa, Chelsea'nin diğer bebeği.
Böyle. Evet. Aa,
Sarı saçlı. Aç bakalım. Onu ikisi birlikte oynayabilirsiniz, biliyor musun?
evet, oynayabiliriz.
Nasıl bir şey? Bir bakabilir miyim? Elindeki ne? Dondurma mı?
Evet, elindeki dondurma.
Bu da çok güzel. Saçları, elbisesi. Çıkartalım kağıdından.
Evet arkadaşlar, bakın elinde böyle mavi külahlı bir dondurması var. Saçları çok güzel, sapsarı.
İkisi birbirine benziyor değil mi?
Evet, ikiz. Bakın elbisesi çok güzel.
Bence bunlar var ya, ikisi birlikte tatile gidebilirler.
Evet, ayakkabıları da çok güzel bakın.
Evet, çok güzel. Şimdi bunu bir açalım isterseniz.
Mavi.
Bir yatsın bakalım, ikisi birlikte yatabiliyorlar mı? Değil mi? Yatarlar. İki arkadaş yatabilirler bence.
Ben alt kata yatacağım.
Alt kat. Aa, kızlar biliyor musun sizin ranzalı yatağınız gibi. Almina ile Dilara'nın da yatakları ranzalı.
Evet. Hı.
Sığdı. İkisi de çok güzel sığıyor. Evet, süper.
Evet.
Bence gezmelerini yaptıktan sonra burada ikisi birlikte uyuyabilirler.
Bakın arkadaşlar, dolap da açılıyor burada.
Bir çevir bakalım.
Bakın.
Hmm, bak şöyle. Evet, dolabı da açılıyor.
Evet. Ve kapanıyor. Evet arkadaşlar, bakın dolabı açacağım şimdi.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Ve içine mavi bardakları koyacağım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
Ne göstereceğim?
Bunun önüne böyle böyle yapabilir.
Ha, arabanın direksiyonunu çeviriyor Almin, Dilara. <laughs> Kapı da açılıyor.
Evet, kapattım. Bakın arkadaşlar, bu da böyle ellerine takılıyor. Burada böyle bir delik var. Hem de iki tane burada da böyle ateş.
Bu da ateş mangal.
Evet, ben bunun adını unuttum.
Ay, onu ben de şu anda unuttum biliyor musun?
Ve koltuklar.
Hmm, böyle yenen bir şeydi. Neydi ya? Hani ateşe tuttuğun zaman böyle kızarıyordu.
Ve sonra yiyorsun, çok güzel.
Evet, biz de yapmıştık bir defa ama şu anda hatırlayamıyorum ismini.
Evet, ben de hatırlayamadım.
Şimdi evet, <laughs> çanta harika.
<laughs> Polis ya, şu anda bilmiyorum.
Ding dong.
Bakın arkadaşlar, içinden bir tane böyle gitar çıktı.
Ben şöyle ayakkabılarını çıkartmaya çalışıyorum ama çıkartamıyorum ya.
Örtümünü şuraya koyalım. Ben Chelsea'yi azıcık arabada süreceğim.
Ha, bir tane çıkart.
Bir valizini de alsın, tatile götüreceğim ben. Evet, bakın valizi böyle koyuyor. Şimdi kapatayım ağzını ve yola çıksın.
Dilara ayakkabıları mı çıkardı?
Bak oldu.
Evet, oturdu şimdi ve gidiyor. Kapalı. Tık, gidiyor.
Bu sefer karavanı almadan yalnız başına gitmek istiyor değil mi?
Evet, böyle istedi. Evet, şuraya park edeyim. Evet, süreyim. Çok güzel sürülüyor. Evet, ben süreyim arabayı.
Şöyle. Aslında şu ayakkabıları giydirebilirim ama diğerini giydirdim ama şunu giydiremiyorum işte.
Evet, çok güzel sürülüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Taktın mı Dilara? Ben giydireyim mi? Dilara çıkarttı ayakkabıyı, giydiremiyor.
Evet.
Ben ona yardım ediyorum.
Aslında giydirebilirim.
Çok kolay aslında. Bunu nasıl giydiremedim?
Ben Chelsea'yi arabadan çıkardım arkadaşlar.
Saçlarını da çıkarmamız gerekiyor. Bunun saçları bağlı kalmış.
Evet.
Bunu nasıl açacağım?
Evet. Şimdi bunu eline taksın ve gidiyor. Bagajı da kapatacak. Şimdi burada bu da oturacak.
Ha, bu dolabı bile açabiliyor.
Ben saçlarını açtım kızlar. Bağlıydı ya.
Evet, çok güzel saçları.
Paketten çıktığında çok güzel. Bence de.
Ben ona limonata vereyim.
Al Dilara bebeğim. Limonata içsinler değil mi? Sıcaklamışlar birazcık.
Benim bebeğim. Burada mangal yapacak. Şöyle ateşli taksın.
Ha, eline, evet, eline takabiliyorlar değil mi onu?
Evet, eline takılıyor. Bakın benim bebeğimin.
Hı.
Çok güzel. Köpekleri de var. Çok tatlı arkadaşlar.
Köpekleri de onların arkadaşı.
Evet, bakın. Ben de.
Onları akşam koruyordur belki.
Hı?
Ne oldu Dilara?
Evet. Takamıyorum işte bunu.
Neyi?
Bunun anahtarını takamıyorum.
Ben takayım, ben takayım. Dur tak.
Bak şöyle aslında şöyle çeviriyoruz. Şu sarı kısmı şöyle takıyoruz. Biraz böyle ittirmen gerekiyor.
Hı. Ay nefismiş bu limonata da. Şuraya oturayım da. Evet. Sıçtım ben. Şurada dursun. Azıcık gitar çalayım ben. Çok güzel.
Burada tarağı nerede?
Tarak var mıydı? <laughs> Aa Dilara, Almina güzel ses çıkarıyor. Şimdi biz isterseniz oynayalım. Videomuzu burada kapatalım. Kızlar ne dersiniz?
Evet.
Alır.
Arkadaşlar Almina ve Dilara'nın kanalına ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.